İsrail tarafından kaçırılan Sumud filosu mürettebatını ne bekliyor? Gemilerine el konulan mürettebat zorla İsrail'in Aşdod limanına çekilecek. Aktivistler burada gözaltına alınacak. Yakın dönemde Hanzala ve Madleen gemisindeki mürettebata uygulanan sürecin işletilmesi bekleniyor. Bu süreçte İsrail bazı isimleri, özellikle Türkleri tek kişilik hücrelere alabilir. Mürettebat bu tecridi öngördüğü için bir aydır gıda tüketimini sistematik bir şekilde azaltarak hücre şartlarına hazırlandı. Kimlik doğrulaması, abluka ihlali suçlaması, zorunlu propaganda videoları izletme sonrası deport süreci başlayacak. Türk vatandaşlarının anında deport talebinde bulunarak en kısa sürede ülkelerine dönmeleri öngörülüyor. Uluslararası hukuka göre İsrail'in bu talepleri karşılamak zorunda olduğu biliniyor. Özellikle Avrupalı aktivistlerin deport talebinde bulunmayıp gözaltında tutulmayı ve İsrail'de hakim karşısına çıkmayı bekleyecekleri iddia ediliyor. İnisiyatifin bu kararı almasındaki amacı İsrail'e yardımda bulunan batılı hükümetleri vatandaşlarıyla karşı karşıya getirmek. Bazı Avrupalı aktivistler açlık grevi de başlattı. Burada işler biraz değişiyor. Grev sürecinde deport kağıtlarını imzalamayan aktivistlerin gönderim süreci uzayacak ve dünya gündeminde daha fazla yer alacaklar. Bu süreçte Sumud filosu yeni gemilerle yola çıkmış olacak. Gemilerdeki yardım malzemelerinin İsrail tarafından el konularak sözde resmi yardım kurumlarına ulaştırılacağı açıklandı. Hanzala ve Madleen gemisindeki yardımlar Gazze'ye gönderilmedi. Limanda çürümeye terk edilmişti. Bundan sonra sürekli devam eden seferler sayesinde dünya kamuoyu sürece ortak olacak.